Aracımızda dolum ağzından kaçak olursa ne olacağını anlatıyorduk. Burada dolum ağzında gaz basıldığında eğer kaçak varsa arkasında veya önünde ne yapılmalıdır? Sistemimize gazı bastık. Şu anda gaz var. Arkasında da kaçak var. Eğer pompa dolumu yapıldıktan sonra tamirciye uzaksak bu dolum ağzının içindeki sistemdeki gazı boşaltmamız lazım. Boşaltalım. Bakın şu şekilde sistemdeki gazı boşaltırsanız eğer ani şekilde diye ne oldu? Şu anda şamandırayı kilitlettik ve ikinci emniyeti devreye soktuk. Böylelikle gaz şamandır, şamandıradan tankın içerisine, içerisinden dışarıya gaz çıkışı olmayacak. E, bu bir emniyettir. E, ondan sonra da tamirciye ve otogazcıya götürüp dolum ağzınızı tamir ettirebilirsiniz. Ama e, korkacak, endişe edecek bir şey yok. Buradaki bilyayı iteklerseniz sistem kendini şamandıradan kilitler ve gaz kaçağını engellemiş olursunuz. İkinci emniyeti devreye sokmuş olursunuz. Eğer buraya tornavida dürtülmezse bu sefer de yavaş yavaş sabaha kadar veya durduğu sürece gaz tankın içinden yavaş yavaş sızdırır ve kaçar. Kaçağı engellemek için, sızdırmazlığı engellemek için buraya bir geçici olarak bir tornavida dürtüp tamirciye gidene kadar işinizi görebilirsiniz. Biz de şimdi bunun dolum ağzını değiştireceğiz. Sistemdeki kaçağını gidereceğiz.